Elektriği evlerimize getiren ampulün mucidini herkes tanır, Thomas Edison. Peki ya modern dünyamızın temelini atan, gizemli, dahi ve çoğu zaman yanlış anlaşılan diğer isim? O bir vizyonerdi, çağından çok ilerideydi ama hak ettiği değeri çoğu zaman göremedi. Bugün elektriğin efendisi olarak anılan Nikola Tesla'nın büyüleyici ve çalkantılı hayat hikayesine bir yolculuk yapacağız. Hazır mısınız? Nikola Tesla, 10 Temmuz 1856'da o zamanki Avusturya İmparatorluğu'nun bugünkü Hırvatistan, Smiljan köyünde doğdu. Babası Ortodoks bir rahip, annesi ise ev aletleri ve mekanik araçlar yapma konusunda oldukça yetenekli, zeki bir kadındı. Belki de dehasının ilk tohumları annesinden miras kalmıştı. Küçük Nikola daha çocuk yaşta bile dünyayı farklı bir şekilde görüyor, çevresindeki her şeyi merak ediyordu. Üniversite yıllarında fizik ve matematik alanındaki yeteneği parladı. Özellikle Graz Politeknik'te alternatif akım AC motorları üzerine yapılan derslerde doğru akımın DC'nin sınırlamalarını fark etti ve AC'nin potansiyelini ilk o zaman gördü. Bu, hayatının dönüm noktalarından biri olacaktı. Hayatının ilerleyen dönemlerinde sık sık yaşadığı finansal zorluklara rağmen bilime olan tutkusu hiç azalmadı. 1884'te hayallerinin peşinden Amerika'ya göç etti. Cebinde sadece birkaç kuruş ve bir tavsiye mektubu vardı. Bu mektup onu dönemin en ünlü mucidi Thomas Edison'a götürdü. Edison'ın şirketinde çalışmaya başladı. Başlangıçta her şey iyi gidiyordu. Tesla, Edison'ın DC motorlarını geliştirmek için gece gündüz çalıştı ve önemli ilerlemeler kaydetti. Hatta iddialara göre Edison ona büyük bir ödül vaat etmişti ancak bu ödül hiçbir zaman ödenmedi. Edison'ın DC sistemine karşı Tesla'nın AC sistemine olan inancı giderek arttı. Bu durum ikili arasında Akımlar Savaşı olarak bilinen büyük bir rekabete yol açtı. Edison, DC'nin daha güvenli olduğunu iddia ederken Tesla, AC'nin daha verimli ve uzun mesafelerde enerji iletimi için çok daha üstün olduğunu kanıtlamaya çalışıyordu. Bu savaş medyanın da etkisiyle oldukça hararetli geçti. Neyse ki Tesla, George Westinghouse gibi vizyoner iş insanlarıyla tanıştı. Westinghouse, Tesla'nın AC sisteminin potansiyelini gördü ve ona yatırım yaptı. Bu ortaklık sayesinde AC motorları ve jeneratörleri ticari olarak uygulanabilir hale geldi. Niagara şelalelerinde kurulan hidroelektrik santrali, Tesla'nın AC sisteminin dünya çapında bir başarıya ulaşmasının en büyük kanıtı oldu. Bu proje, tüm şehirleri elektriğe kavuşturarak modern dünyanın şekillenmesinde kilit rolü oynadı.
Ancak Tesla'nın dehası sadece elektrik motorlarıyla sınırlı değildi. O, kablosuz enerji transferi, radyo frekansları, uzaktan kumanda ve hatta X ışınları gibi birçok alanda çığır açan fikirlere sahipti. New York'taki Wardenclyffe Kulesi, onun kablosuz enerji ve küresel iletişim hayallerinin bir simgesiydi. Ne yazık ki finansal destek kesildiği için bu devasa proje tamamlanamadı ve Tesla'nın en büyük hayallerinden biri yarım kaldı. Hayatının son yılları maddi sıkıntılar ve yalnızlık içinde geçti. Bir otel odasında güvercinleriyle birlikte yaşayan bu dahi mucit 1943 yılında 86 yaşında hayata gözlerini yumdu. Çoğu zaman unutulmuş, icatları başkaları tarafından sahiplenilmiş olsa da ardında modern dünyayı aydınlatan paha biçilmez bir miras bıraktı. Bugün kullandığımız her elektrikli cihaz, her radyo dalgası, her kablosuz bağlantı bir zamanlar Nikola Tesla'nın zihninde parlayan bir fikrin ürünüdür. O, sadece bir mucit değil, aynı zamanda geleceği gören bir vizyonerdi. Bilim dünyası onun dehasını ve katkılarını ancak ölümünden sonra takdir edebildi. Peki siz bu dahi hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda bizimle paylaşın. Daha fazla bilim ve tarih videosu için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.